Ayağımızda ark adı verilen kemer hatları bulunur ve bunların başında da düz taban, yüksek kavis ya da çökmüş taban olmamızı belirleyen medial ark gelir. Medial ayak arkının asıl fonksiyonu darbeleri absorbe etmektir. Düz tabanlık, ayak tabanındaki kavisin hiç olmaması ya da normalden az olması durumudur. Düz taban probleminde 4 ana madde tedavide rol oynar. Bunlardan ilki ayağınızın doğru açılara alındığı ve düz taban formunun tabanlık tarafından absorbe edildiği kişiye özel ortopedik tabanlık kullanımı. Bir diğeri düz taban tanısından sonra size özel hazırlanmış bir egzersiz programı. Doğru ayakkabı seçimi de burada önemli bir rol oynar. Çünkü düz tabanla birlikte içe ve dışa basmalar da devreye gireceğinden destekleyici bir ayakkabı kullanımı önemlidir. Düz taban tanısı aldıktan sonra ileri bir deformiteniz varsa hekiminizin yönlendirmesiyle birlikte cerrahi müdahaleye de başvurabilirsiniz. Ancak bu müdahale genellikle son çare olarak düşünülür. Siz de düz taban tanısı aldıysanız ya da düz taban olabileceğinizi düşünüyorsanız size en yakın FootBalance merkezine giderek ücretsiz ayak ve taban analizinizi yaptırabilirsiniz. Bu sayede FootBalance uzmanı size ayak ve taban analizi yapacak, kişiye özel ortopedik tabanlıklarınızı hazırlayacak, doğru ayakkabı seçimi konusunda yardımcı olacaktır ve doğru egzersiz programınızı size sunacaktır.